Sıkça sorduğunuz bir soruya buradan kısaca yanıt vermek istiyorum. Soru şu: boşanmak istiyorum, boşanmalı mıyım? Şimdi burada bazı takipçilerim detaya giriyorsunuz. İşte şu kadar yıllık evliyiz, şu kadar çocuğumuz var, sorunumuz şu, evliliğimdeki sorun bu diye bazılarınız detaya giriyorsunuz. Bazılarınız hiç detaya girmeden hocam mutsuzum, boşanmak istiyorum, boşanmalı mıyım diyorsunuz. Ve sonuna da şunu ekliyorsunuz çoğunuz. Hocam sizin öneriniz, sizin tavsiyeniz benim için çok önemli diye söylüyorsunuz. Şimdi sevgili takipçilerim, tabii ki benimle kurduğunuz iletişim beni çok mutlu ediyor, çok hoşuma gidiyor. Ben de sizlerle Instagram'dan, DM'den konuştuğum için çok mutluyum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen biliyorsunuz soru cevap günlerimiz oluyor. Oradan da sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Ayrıca DM'den gelen sorularınızı da yanıtlamaya çalışıyorum. Ancak burada şöyle bir sorun var. Bu boşanma konusunda şöyle bir sorun var. Şimdi bu konuda benim size yardımcı olabilmem için sizinle ilgili pek çok şey bilmem lazım. Sizin öykünüzü bilmem lazım. Yani sizin kaç kardeş olduğunuzdan, anne babanızın evliliğiyle ilgili sorularımdan tutun da işte eşinizle nasıl tanıştınız, kaç yıl flört ettiniz, görücü usulü müydü, aşk evliliği miydi vesaire vesaire. Sonra sizin kişilik yapınız, eşinizin kişilik yapısı, çocuklar. Yani burada dinamikler o kadar fazla ki o yüzden benim bunları bilmem gerekir. Yani bir uzmanın bunları bilmeden danışanına ya da takipçisine öyle söyleyeyim yardımcı olabilmesi mümkün değil. Ve hatta en önemli konuyu da şimdi söylüyorum. Bunları bildiğim halde, yüz yüze görüştüğümüz halde, diyelim ki siz aradınız, biz seansımızı yaptık yüz yüze. Buna rağmen yine de ben size boşanın, evet boşanmalısın ya da yok yok asla boşanma demem, diyemem de zaten. Hiçbir uzman da dememeli. Eğer ki diyen olursa lütfen siz onun bu yönlendirmesiyle asla hareket etmeyin. Neden derseniz çünkü bu sizin sorumluluğunuz. Buna siz karar vereceksiniz. Bu evlilik sizin. Siz bu insanla, bu kadınla ya da bu adamla evlisiniz. Sizin ona duygularınız var. Dolayısıyla da ve bu sizin hayatınız. O yüzden de boşanmaya ya da boşanmamaya karar verecek olan sizsiniz. Yani bu videoyu niye çektim ben? Çünkü bu konuda çok fazla soruyorsunuz. Yani her gün çok fazla soru geliyor. Hocam boşanmalı mıyım? Ne öneriyorsunuz? Sizin yönlendirmenizle hareket edeceğim. Bundan vazgeçelim arkadaşlar. Bundan vazgeçelim. Eğer ki boşanma kararında sizin zihninizde soru işaretleri varsa zaten hazır değilsinizdir. Ama bunun için biz uzmanlardan danışmanlık alabilirsiniz. Gerekiyorsa terapi alabilirsiniz. Onun sonunda siz kendiniz için, hayatınız için, çocuklarınız için en doğru kararı yine siz vereceksiniz. Yani sorumluluk sizde. Burada sorumluluk bizde değil.
Boşanmaya siz karar vereceksiniz. Nasıl evlenmeye siz karar verdiniz, boşanmaya da siz karar vereceksiniz. Ben bu önemli konuda böyle bir açıklık getirmek istedim. Dolayısıyla da bundan sonraki şeylerde, sorularınızda ben şöyle yazdığım zaman hani sizinle yüz yüze görüşmeden bu konuda size yönlendirme yapamam dediğim zaman şöyle algılamayın. Evet, ben İlkim Hoca'dan randevu alacağım, seans alacağım, onunla konuşacağım, ondan danışmanlık alacağım ve o sonunda bana boşan ya da boşanmadı diyecek. Böyle algılamayın, olur mu? Bu dediğim gibi bu sizin kararınız. Biz sizinle bir takım çalışmalar yapıyoruz. O çalışmaların sonunda siz zaten kendiniz için en doğru kararı veriyorsunuz. Evet, bunu bu şekilde paylaşmak istedim sizlerle. Sorularınızı yine tabii ki bekliyorum Instagram'da. Instagram hesabım İLKİM ÖZ Official. Evet, İLKİM ÖZ Official. Bir de İLKİM ÖZ Kitapları hesabımız var. Ama siz İLKİM ÖZ Official'a oradan DM'den bana sorularınızı gönderebilirsiniz. Evet, hoşça kalın ve tabii ki ne diyoruz? Ruhunuza çok çok iyi bakın.